5. Harezmi, matematikte sıfır rakamını bulan alimdir. 6. İbn-i Nefs, küçük kan dolaşımını keşfeden alimdir. 7. Akşemseddin Hazretleri, mikrobun ilk kaşifidir. Anthony van Leeuwenhoek'tan 200 yıl önce mikrobu keşfetmiş ve Maddetül Hayat adlı eserinde anlatmış bir Osmanlı alimidir. 8. Peygamber müjdesine mazhar, çağ açıp çağ kapatan Osmanlı padişahımız Fatih Sultan Mehmet, havan topunun kaşifi bir bilim adamıdır. 9. Ali Kuşçu, astronom, matematikçi, fizikçidir ve ayın ilk haritasını çıkaran bilim insanımızdır. 10. Ebul Vefa, tanjant ve sekant fonksiyonlarını Kopernik'ten çok önce tanımlamıştır. 11. Battani, trigonometrinin temellerini atmış, dünyanın güneş etrafındaki dönüş süresini 365 gün olarak hesaplamıştır. 12. Gıyasüddin Cemşit, matematikçidir, ondalık kesiri bulmuştur. 13. Abbas Vesim, veremin sebebinin akciğere yerleşen mikrop olduğunu tespit etmiştir. 14. Piri Reis, günümüzdekine çok yakın şekilde dünya haritasını çıkarmıştır. 15. İbn Cessar, cüzzam hastalığının tedavisini keşfetmiştir. 16. Ömer Hayyam, binom açılımını bulan ve ilk kullanan kişidir. 17. Razi, çiçek hastalığı ile kızamığı tanımlamış, farklarını ortaya koymuştur. 18. İbn Rüşd, retina tabakasının işlevini açıklamıştır. 19. Sabit bin Kurra, dünyanın yarıçapını hesaplamıştır. 20. Musa kardeşler, dünyanın çevresini bugün tespit edilen 40 bin kilometreye çok yakın şekilde 39 bin kilometre olarak hesaplamıştır. 21. İdrisi, 12. yüzyılda dünya haritası çizmiştir. 22. Ammar bin Ali, katarakt ameliyatını ilk kez yapan bilim adamıdır. 23. Ali bin Abbas, ilk kanser ameliyatını yapan cerrahtır. 24. El Cezeri, sibernetiğin kurucusu, bilgisayarın temellerini atan alimdir. Robotik biliminin öncüsü olarak Fransızlar Descartes ve Pascal'ı, Almanlar Leibniz'i, İngilizler ise Bacon'u öne sürerler. Halbuki bunlardan 600 yıl önce yaşayan El Cezeri, dünya tarihinin ilk robotu birçok makineyi yapmış, mühendislik harikası eserleri vermiş. Filli su saatini, günümüz tıp dünyası için önem arz eden kan sayma makinesini yapmış olan bir Müslüman bilim adamıdır. Şu zamana kadar milletimize karanlık çağ diye yuturulan çağın aslında bilimin altın çağı olduğunu, İslam'ın bilime engel olmak şöyle dursun, bilakis teşvikçi olduğunu, Müslümanlar İslam'ı yaşadıkça bilimde ve her yönden geliştiklerini, İslam'dan uzaklaştıkça ve kasıtlı olarak uzaklaştırıldıkça da günümüzdeki gibi geri kaldıklarını beraberce görelim. Hak dinimizin kıymetini bilelim, sımsıkı yapışalım inşallah.